Deccal'in çıkışının habercisi olan tüm gelişmeler aslında Müslümanlar için on dört yüzyıllık bir müjdenin de habercisidir. Bu müjde, Hazreti İsa aleyhisselamın Deccal'in fitnesine son vermesi ve İslam ahlakının Hazreti Mehdi vesilesiyle yeryüzündeki hakimiyetinin başlayacağı altın çağın yaklaşmasıdır. Deccal'in insanları din ahlakından uzaklaştırmak için yürüttüğü savaş, Allah'ın izniyle samimi iman eden kimseler üzerinde etkili olmayacaktır. Tarihin her döneminde fitne ve bozgunculuk üzerine bir araya gelmiş menfaat çevreleri olmuştur. Ve her zaman bu insanların karşısında Allah'a iman eden, güzel ahlaklı, cesur ve sabırlı kişiler yer almıştır. Günümüzde de Deccal, kötülüğün en önde giden temsilcisidir. Bugün de tıpkı geçmişte olduğu gibi, din ahlakının yayılması için çalışanlarla arasında kapsamlı bir fikri mücadele vardır. Bu mücadele, günümüzdeki haberleşme olanakları göz önünde bulundurulduğunda, tarihin en büyük fikri mücadelesi olarak nitelendirilebilir. Nitekim bu büyük mücadelenin bitişi de çok görkemli olacak, Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin zuhur etmeleri ve bir araya gelmeleriyle kötülük yapanlar tarih sahnesinden silineceklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta Mesih Deccal'in fitnesi olmak üzere tüm ahir zaman fitnelerinin Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi vesilesiyle yok edileceğini müjdelemiştir. Hadislerde haber verildiği üzere Hazreti İsa yeniden yeryüzüne dönecek, Hazreti Mehdi ile buluşacak, ardından Beytül Makdis'te Deccal'le karşılaşacak ve Deccal Hazreti İsa tarafından fikren yok edilecektir. Bu olay hadislerde şu şekilde bildirilmektedir.
İşte o sırada Allah'ın düşmanı olan Deccal Mesih, Hazreti İsa'yı görünce tuzun suda erimesi gibi erir gider. Deccal ortalığa fitne saçarken Cenab-ı Hak Mesih Meryem oğlu İsa'yı gönderir. Nefesini idrak eden her kafir mutlaka fikren yok olur. İsa aleyhisselam Deccal ile Lut kapısında karşılaşır ve onu fikren yok eder.
Deccaliyet mutlak mağlup olacak şekilde yaratılmıştır. İnkar edenlerin tuzakları Allah'ın izniyle hiçbir zaman başarıya ulaşamayacak tuzaklardır. Bu gerçek Kur'an'da şöyle bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki onlar hileli düzenler kurdular. Oysa onların düzenleri dağları yerlerinden oynatacak da olsa Allah katında onlara hazırlanmış düzen, kötü bir karşılık vardır.